Türk Hava Kurumu tarafından yapılan organizasyonla Şanlıurfa'daki gençlere yönelik planör eğitimi verildi. Şanlıurfa eski havaalanında başlayan planör kursuna katılan kursiyerler uçmanın heyecanını yaşayarak unutulmaz bir gün yaşadılar.
Türk Hava Kurumu'nun düzenlediği planör eğitimi için eski havaalanındayız sevgili izleyiciler. 40 kişinin müracaat ettiği planör eğitimi sonunda alınacak sertifikalar sonrası ileride pilot olmak isteyenlere o havanın teneffüs edilmesi amaçlanıyor. Şimdi arkadaşımız Ahmet Köse o ambiyansı sizlere havadan yansıtmaya çalışacak.
Hayatlarında ilk kez planörle tanışan kursiyerlerle uçmanın keyfini yaşadıklarını belirten Kanal Urfa sunucuları Ekrem Demirbilek ve Ahmet Köse uçmanın keyfini yaşadılar.
Valla şu anda her şey hazırmış gibi görünüyor ama tabii ki arkamda pilot arkadaşlar bizlere yardımcı olacak. Bakalım yukarı çıktığımızda bizleri neler bekliyor olacak.
Eski havaalanında planör kursunun oldukça başarılı geçtiğini belirten planör uçuş öğretmeni Hayriye Açan, Şanlıurfa bu yönden çok şanslı diye düşünüyorum. Böyle bir havacılık eğitim veren başka bir kurum yok dedi.
Vallahi güzel şeyler yaşanıyor. Urfa'ya ilk defa geldim ama şu anda uçuş olarak, havacılık olarak da çok mutlu bir şekilde inşallah döneceğim. Başvurular çok iyi. 40 tane öğrencimiz vardı. Şu anda kursun sonlarına yaklaştık. 40 öğrencimizle eğitimimizi devam ettiriyoruz. Şanlıurfa bu yönden çok şanslı diye düşünüyorum. Çünkü dünyada bu şekilde eğitim veren, havacılık eğitimi veren başka bir kurum yok. Türk Hava Kurumu bunu ücretsiz olarak bütün Türk halkına sağlıyor ve Şanlıurfa'ya da bütün gençlerimize buraya getirdi.
Türk Hava Kurumu Şanlıurfa Şube Müdürü Murat Akaltun ise Şanlıurfa'da havacılık kültürünü ve bilincini oluşturmak adına ciddi bir çaba içerisinde olduklarını ifade etti.
Şanlıurfa'da havacılık kültürünü ve bilincini oluşturmak adına ciddi bir çaba içerisindeyiz. Aynı zamanda Türk Hava Kurumu Genel Başkanımız Sayın Osman Yıldırım Paşa'mızın da sonsuz bir desteği var şu anda. Tabii ki bizim temel amacımız burada biliyorsunuz burası atıl bir vaziyetteydi. Biz burayı hareketlendirdik. Tabii ki 1000'e yakın müracaat oldu ve ancak 40 kişilik ekiplerle biz bunun tabii ki dersini verebiliyoruz. Dolayısıyla şu anda Şanlıurfa gerçekten bu Doğu ve Güneydoğu bölgesinin havacılık üstünün şu anda o misyonu üstlendi.
Planör eğitimlerine katılan Kanal Urfa Ana Haber Spikeri Ekrem Demirbilek, hayatında ilk kez uçtuğunu belirterek uçuş ile birlikte kendimi daha cesur ve güçlü hissettim. Öğretmenlerimizin verdiği komutlarla planörü kontrol etmenin heyecanını yaşadım dedi.
Hayriye hocamla birlikte inanılmaz bir uçuş yaptık. Sanırım daha önce buradaki eğitmenlerin yapmadıklarını da yaptık.
İnanılmaz çok zevkliydi ve güzeldi. Ben herkese tavsiye ediyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Türk Hava Kurumu Şanlıurfa Şube Müdürü Murat Akaltun'un güzel bir sözü vardı. Şanlıurfa'ya havacılık üssü yapacağız diye. Bence coğrafi yapısıyla Şanlıurfa buna müsait. Atıl durumda olan eski havaalanının da bir anlamda bu yönde kullanılması Şanlıurfa için çok büyük bir kazanç olacak diye düşünüyorum.
İlk kez planörle uçtuğunu, uçmanın kendisine özgüven, hızlı karar verme ve daha cesur davranma yeteneği kazandırdığını vurgulayan Kanal Urfa spikerlerinden Ahmet Köse ise uçuşun çok zevkli geçtiğini söyledi.
Mutlu son diyebiliriz. Az önce bu görmüş olduğunuz planörle uçma şansını yakaladım Kanal Urfa izleyenler için. Tabii ki usta pilotun yardımıyla kalktık ve sağlıklı bir iniş gerçekleşti. Uçuşu biraz değerlendirebilir miyiz? Benim açımdan çok eğlenceli bir tecrübe oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Bizim açımızdan da misafirle uçmak oldukça güzel. Hayatında ilk defa planöre binen birisine bu zevki tattırmak ayrıca bir güzellik. Tabii eğitimlerimiz esnasında uçuşlarımız çok daha yoğun, çok daha uzun ve çok daha keyifli oluyor. İleride izleyen herkesi kursa beklerim. Çok daha keyifli uçacağınıza emin olun.
Oo.